Ayakta kalan son oyuncu.
doksan vurdum.
Breach minus eighty.
İkisi de bir can Batu.
Düşman kaldı. Üç.
Nice.
Biz öldük ya.
Öldü biri.
Spike'ı yerleştirdim.
Bir düşman kaldı.
Ben lavım ha Yusuf. Pek güvenme bana.
Ben de
Mac and cheese.
Tamam buraya bakıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum ya? Oh. Nice lan İbo.
Oy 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 oy.
Terminated.
Körüm.
Körüm, körüm.
Bir de T P attı.
İlk solumdan vuruyor oğlum beni.
Bravo.
Canım bir kanka.
Boş, başka yoktu orada. Short olabilir. Bir de T P attı bir tanesi. Geliyorum.
City. Bir tane daha.
Nasıl dodge'ladın oğlum onu?
Rahat ol.
İkisi de orada sanırım.
Heaven biri.
Çıkacağım smoke'tan. City.
Nice lan sana.
Git çekil.
Görkü çok sinirli, Görkü çok sinirli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ay ay.
Kaldı. Görüş kısıtlanıyor.
Her maçın otuz veriyorum. Benim kalmadı zaman. Hesap satışa koydum.
Ne yapıyorsun lan?
Bir de iki alıyorum kanka.
Oy tertemiz.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ya al hadi belanı al ya.
Hadi eyvallah.
Report report.
Çanta yolda. Çanta yolda. Yes be. Bir düşman kaldı.
Uça uça uça.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir attı.
Hookah var.
İki.
T P attı. İki T P bir hookah.
Aa short'a zip smoke attım, geliyorum.
Bravo bana. Rezillik ya.
Öldü. Side side side.
Senin geri gel, flash'ın var.
Ay amına. Uçamadım oğlum, Q patladı. Uçacaktım ondan öyle gitti.
Sen.
Spike yerleştirildi.
sus, sus.
Geber.
Çözün çözün çözün. Çok zor değil yani.
Emre abi, Emre abi, Emre abi, Emre abi, Emre abi.
Lan buna ne ara elli beş?
Solda.
Not so tough after all.
Ne yapayım oğlum, canım yok.
Ee, yukarıda var.
One enemy remaining.
Nice. Ellerine sağlık.
Demişim ki A gidin.
Bakın şimdi.
Red, red smoke mail.
Bıçaklandın. Bıçaklandın.
One more mid.
Yok bizimkiler de bakalım. Bence iki tane düşürürler ya. Düşürür, düşürür bir tane. Baksana. Bak bak geçmeye çalışıyor. Yılan sanki, orospu çocuğu, omurgasız hayvan sanki.